1 Aralık Perşembe gününden herkese günaydın. Ben Barış Doğan. Yeni bir aya giriş yaptık. Tabii ki bu ayın özelliği nedir? Yılın son ayı olması. Umarız ki hepimiz için bol kazançlı ve bereketli bir ay olur diyerek şöyle takvimimize bir göz atalım. Bugün Almanya, İngiltere ve ABD tarafında beklediğimiz PMI verileri var ve beklentilerde hepsi 50'nin altında. 50'ye ne kadar olursak, ne kadar yakın olursak bu bizim için o kadar iyi. Hatta 50'nin üstünde olursak bu çok çok daha iyidir. Fakat gördüğüm kadarıyla hepsinde de beklenti 50'nin altındaki seyrin devam etmesi. Bu da aslında ekonomideki sıkıntıların bir müddet daha devam edeceği şeklinde sinyaller veriyor bize. Tabii ki bunların yanında da ABD tarafından gelecek çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat listesi ve işsizlik haklarından yararlanma başvurularıyla bugünün de sonuna geleceğiz. Ve son olarak yarına şöyle bir göz atalım bizim için önemli olan ne varmış diye. Erken saatlerde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması yer alıyor çok erken bir saatte. Bunların yanında bizim için haftanın en önemli verisi tarım dışı istihdam ve Kanada tarafından gelecek istihdam değişikliği ve işsizlik oranı verisiyle de bu haftanın sonuna gelmiş olacağız diyelim ve günün önemli haber başlıklarına şöyle bir geçelim. İlk haber başlığımız küresel piyasalarda Powell rallisi. Fed Başkanı Powell, Fed'in Aralık ayında faiz artışında vites düşüreceği sinyalini verdi. Powell'ın açıklamaları sonrasında riskli varlıklarda yükseliş kayıt edildi. Tabii ki bunun amacı risk iştahının düşmesiyle diğer ürünlerdeki değerlenmenin grafiklere yansıması şeklinde de yorumlanabilir diyelim ve diğer haber başlığımız Fed Cook faizleri daha küçük adımlarla arttırma zamanı yaklaşıyor. Fed Yönetim Kurulu üyesi Lisa Cook, Fed'in yüksek enflasyonu düşürme çabalarında ayağını gazdan çekmesi zamanının yakında gelebileceğini söyledi. Aslında biz önceki yayınlarımızı hatırlayan yatırımcılarımız mutlaka olacaktır. Hatırlarsanız demiştik ki Fed bu sene resesyona girmemek için uğraşacak ve gelecek sene küçük küçük büyümeye çabalayıp 2024'te ise Covid'in de öncesinin üzerine çıkacak demiştik. Planı bu şekildeydi ve bizim beklediğimiz senaryo tam olarak gerçekleşiyor şu an itibariyle gördüğümüz kadarıyla. Diyelim ve diğer haber başlığımıza şöyle bir geçelim.
Asya borsaları Powell sonrasında yükselişte. Asya Pasifik piyasaları Fed'in ileride daha küçük artışlarla işaret etmesiyle yüksek işlem görüyor. Dediğim gibi risk iştahının düşmesi piyasalara olumlu bir şekilde yansımış durumda. Bu da alım takviyelerini arttırmış durumda piyasada diyebilirim. Ve son haber başlığımız, Powell faiz artırımındaki yavaşlama için tarih verdi. ABD Merkez Bankası Başkanı Powell faiz arttırımında yavaşlamanın Aralık ayında başlayabileceğini söyledi. Tabii ki bunları da zaten dün gece açıklamaların canlı bir şekilde aktarıldığı saatlerde sizlere iletmiştik. Bunları da oradan hatırlarsınız mutlaka. Tabii ki az önce de belirttiğimiz senaryo bu ölçüde gerçekleşecektir diyerek gelelim teknik grafiklerimize. İlk olarak her zaman olduğu gibi Euro dolar ile analizimize başlıyoruz ve 1,0481 arz bölgesi altındaki seyir şu an için hakimiyetini sürdürüyor. Soru cevap yayınından hatırlayacağınız üzere bu seviyenin artık bir likidite alma operasyonu olduğunu ve bundan sonra gelebilecek tepkilerin en azından 1,0302 destek seviyesine kadar gelebileceğini söylemiştik. Beklentimiz gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde karşılanmış ve bu saatten sonrası her zaman bizim için önemli olduğundan seviyemizden gelen alım takviyeleri fiyatı tekrar yukarı yönlü çekmiş durumda. Bu saatten sonrası her zaman bizim için önemli ve burada gördüğüm yapı gereği fiyatlama artık yüksek olasılıklı olarak aşağı devam edecektir. Burada iki yapı aslında trendin dönüşüne ve oluşturduğu düzeltmeye sonrasında gelecek impulsif hareketin ilk olarak 1,0302 ve sonrasında ise 1,0166 talep bölgesine kadar devam eden bir düşüşe sinyal veriyor diyebilirim. Fakat ne zamana kadar bu beklentimiz geçerli? Bölge aşılmadığı sürece. Eğer ki bölge aşılacak olursa da fiyatlama 1,0630 direnç seviyesine doğru devam edecektir ve sterlin dolar 1,2209 arz bölgesi altındaki yatay seyir hakimiyetini sürdürmeye devam ediyor şu an itibariyle ve çizdiğimiz yatay kanal yapısı fiyatın momentumdaki düşüşüne işaret ediyordu bizim için ve bu kanal içerisindeki hareket hala hakimiyetini sürdürüyor. Tabii ki burada gerçekleşen satış baskıları ile oluşan sıkışmaya fiyat mutlaka buradan bir tepki verecektir ve bu tepkilerin de aşağı yönlü gerçekleşmesini beklediğimizde aktarmamız gerekiyor şu an için. 1,1903 talep bölgesi ilk etapta satış tepkilerinin gelmesiyle takip edeceğimiz ilk seviyedir. Tabii ki bu yapının hedefi aslında daha aşağıları hedeflemesine rağmen ilk olarak bu seviyenin kırılması gerekiyor ki fiyatın yolu aşağı yönlü açılsın ve 1,1650 seviyelere muhtemel olsun diyebilirim. Fakat şu an için herhangi güçlü bir sinyalimiz yok. Tek sinyalimiz şuradaki yapıların vereceği tepkileri izlemek olacaktır. Fakat yukarı yönlü hareketlere karşı ise de şurada çok da nizami olmayan bir çanak yapısı mevcut. Bu yapının tamamlanması ancak 1,2209 arz bölgesinin aşılmasıyla beraber aktif olacaktır ve bu yapının hedefi de 1,2502 arz bölgesinin takip edilmesidir diyebilirim ve gelelim dolar yen grafiğine.
Dolar yen grafiğimizde dünkü soru cevap yayınımızı izleyenler mutlaka hatırlayacaktır. Özellikle alt zaman dilimlerinde yaptığımız analizler tepkisel olarak aldığı yerler mükemmel bir şekilde çalışmış durumdaydı. Beklentilerimizin hepsi karşılandı. Soru cevap yayınında da zaten bunlara tekrardan değiniriz ve 135,08 talep bölgemiz, 135,108 talep bölgemiz neredeyse test edilmek üzere ve bu bölgenin vereceği tepkiler de fiyatın yaklaşımı açısından biraz daha bölge altındaki likiditeyi temizleme şeklinde algılanabilir. Çünkü hacimli mumlar genelde bölgeden direkt tepki almaz. Genelde bölge altından ya da bölgedeki likiditeyi temizleyerek yukarı yönlü devam eder. O yüzden fiyatın bölgeye yaklaşımı da bizim için önemli. Eğer ki biraz daha hacimsiz mumlar yerini bölgeye yaklaşırken bırakacak olursa da alım yönlü tepkiler ilk olarak 138,371 arz bölgesine doğru devam edecektir. Kısa vadede en azından diyebilirim. Aksi halde burada oluşan yapı eğer ki nizami bir yapı gibi görünmüyor. Fakat eğer ki bu yapı bir çanak yapısıysa baskılar en azından 132,774 talep bölgesine kadar devam edebilir. Fakat ne zaman? Ancak buradaki bölge 4 saatlik bir kapanışla kırıldıktan sonra diyelim ve gelelim DAX grafiğimize. DAX grafiğimizi günlük grafikten takip edeceğiz. Günlükte takip ettiğimiz bölge 14.602,4 arz bölgesi hala test ediliyor ve bölge üzerindeki likiditenin temizlenmesini beklediğimizi söylemiştik önceki yayınlarımızda. Bu şekilde bir fitil bölge üzerini temizleyecektir ve satış baskıları tabii ki bundan sonra sert bir şekilde 13.698,6 seviyesine kadar ilk etapta devam edebilir soluksuz bir şekilde, çünkü burada oluşan likidite boşluğu mutlaka doldurulmak üzere fiyat buraya varacaktır. Bu manada da takip edeceğimiz seviyeyi söyledik az önce. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise de bölgenin günlük bir kapanışla hacimli bir kapanış görürsek bizim için daha doğrulayıcı bir sinyal olacaktır bu. Fakat yukarı yönlü bir hareket şu an için çok muhtemel görünmüyor. Fakat dediğimiz gibi günlük bir kapanış gerçekleşecek olursa da 15.174,6 direnç seviyesini takip ediyor olacağız. Günlük grafikte diyebiliriz. Dolar TL grafiğimize bakalım. Dolar TL grafiğimizi aylık bir şekilde takip ediyoruz ve gördüğümüz kadarıyla 18,77 arz bölgesi altında sıkışma hakimiyetini sürdürüyor. Tabii ki buradaki pin barlar bizim için önemli ve yeni bir aya girdik. Önceki ayın kapanışı tam olarak mükemmel bir şekilde pin bar ve bu yapının oluşması aslında satış yönlü fiyatlamaların artması şeklinde anlamlandırılabilir. Fakat biz dolar TL grafiğine bakıyoruz ve bu grafik imkansızlıkların, yani olmaması gerekenlerin olduğu bir grafiktir. O yüzden çok da tekniğin çalışacağını düşünmüyorum ve yukarı yönlü hareketin devam etmesi halinde bölgenin de aşılmasıyla 21,53 seviyeleri takibimizde olacaktır. Fakat eğer ki bozuk saat günde iki kere doğruyu gösterecek olursa da satış baskıları bölge altında 14,40 talep bölgesine kadar devam edebilir. Tabii ki bu manada da Katar'la yaptığımız anlaşmalar 10 milyar dolarlık bir bütçe söz konusu. Eğer ki bu bütçede piyasaya sürülecek olursa satış baskıları kısa vadede en azından bir müddet hakim olabilir ve gelelim altın grafiğimize.
Altın grafiğimde 1789,9 arz bölgesi neredeyse test edilecekken çok ufak bir farkla bölge altında baskılanmaya devam etmiş. Şu an itibariyle tabii ki dolar yen grafiğine benzer bir çanak yapısının tersi de yukarı yönlü burada grafiğimizde yer alıyor. Tabii ki bu yapının çalışması için, aktif olması için öncelikle 1789 arz bölgesinin aşılması gerekiyor ki fiyatlama yukarı yönlü devam etsin. Bu manada da 1817,8 arz bölgesini takip ediyor olacağız kısa vadede diyebilirim. Aksi halde bölge üzerinde güzel bir likidite mevcut. Fiyat bu likiditeyi temizlemesiyle beraber aşağı yönlü sert hareketine devam edebilir. Bu durumda da 1736,5 talep bölgesi, yani fiyatın daha önce alıcıları devreye soktuğu bölge takip edilecektir diyebilirim şu an itibariyle ve gelelim Brent grafiğimize. Brent grafiğimizde de soru cevap yayınımızda buradaki yapılara dikkat çekmiştik ve omuz baş yapısı yukarı yönlü fiyatlamanın devamı açısından bizim için önemliydi. Ta ki ne zaman 86,90 arz bölgesi 4 saatlik bir kapanışla kırıldıktan sonra tabii ki bundan sonra da takip edeceğimiz ilk seviye 89,79 arz bölgesi olacaktı. Fakat fiyat kısa vadede tabii ki bir düzeltmeye ihtiyaç duyacaktır ki bu gelen yükselişin devamı gelebilsin diye. Çünkü fiyat her zaman dediğimiz gibi impulsif ve correction, yani düzeltme hareketlerinden oluşur. Ve şu an arz bölgesinde bulunduğumuzdan dolayı ufak çekilmeler en azından 83,22 talep bölgesine kadar devam edebilir. Fakat burada oluşan likidite boşluğunun oluşturduğu bir bölge var. Burası da alım yönlü tepkiler için çok önemli. O yüzden küçük bir düzeltme ve sonrasında sert yükselişler tekrar hakim olabilir. En azından kısa vade, kısa orta vade için diyebilirim ve gelelim Bitcoin grafiğimize. Bitcoin grafiğimizde de artık arz bölgesi altındaki tepkiler gelmeye başlanmış. Çünkü Powell'ın dün yaptığı konuşmalar sonrasında dolar üzerinde bir değer kaybetme durumu söz konusuydu. Tabii ki bu da diğer ürünlerin hepsinde alım yönlü takviyelere sebep olmuş durumda. Bitcoin'de bunlardan bir tanesi şu an itibariyle diyebilirim ve yukarı yönlü hareketin devamında burada oluşan omuz baş yapısı şu an itibariyle aktif, fakat yukarı yönlü hareketin devam etmesi açısından 17.404,08 seviyesi sert bir şekilde kırılması gerekiyor. Tabii ki bu manada da 18.753 arz bölgesini takip ediyor olacağız. Bu seviye kırılırsa, fakat bölgeden gelen tepkiler satış yönlü seyrin en azından kısa vadede burada oluşan talep bölgesi ve ardından da 16.430 talep bölgesine kadar gelmesi şeklinde, yani bu şekilde bir yapı da bizim için şaşırtıcı olmaz. Tabii ki bu yapının da hedefi buradaki eskiden direnç olarak çalışan yatay destek hattının tekrar test edilmesiyle yukarı yönlü sert seyrin başlaması şeklinde de yorumlanabilir diyebilirim ve gelelim Ethereum grafiğimize.
Ethereum grafiğimizde de Bitcoin grafiğine benzer bir yapı karşımıza çıkmış durumda ve buradaki yatay destek hatları artık, yatay direnç hatları artık destek olarak çalışmaya başlamış ve fiyattan güzelce bir tepki almış. Aslında Bitcoin tarafında da beklediğimiz yapının aynısı budur. Fakat Ethereum grafiğimizde bir harmonik yapı da bulunuyor. Tabii ki bu harmonik yapının ilk hedefi de 1207,47 seviyesinin test edilmesi şeklinde grafiğimizde yer alan bir talep bölgesine varan düşüş şeklinde açıklanabilir. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise nüanslarımız şu an için biraz daha az. Yarın da açıklanacak tarım dışı istihdam verisi alım yönlü hareketleri biraz daha kısıtlamış durumda. Çünkü dolar tarafına gelen büyük darbe yarın itibariyle biraz daha düzeltmeye yerini bırakabilir. O yüzden işlemlere mutlaka stop koymayı ve veri vakitlerinde stopları işlem maliyetine çekmeyi, zararsız bir şekilde işlemlerden çıkmayı ihmal etmeyelim ki riskimiz minimum, kazancımız maksimum olsun diyerek yayının da sonuna gelelim. Ben Barış Doğan. 15.30'da soru cevap yayınında sizlerle beraber görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.